Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Counter Strike bir nokta altı nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar bugün sizlere. Arkadaşlar ilk önce arkadaşlar ben size altta belirteceğim bir link var. O linke giriyorsunuz. Oyun yöneticisinden indireceğiz arkadaşlar. Şimdi alt indikten sonra çok kolay aslında bunu indirmesi. Direkt Counter Strike bir nokta altı full indir var. Buraya basıyorsunuz. Hiçbir siteye yönlendirmeden iniyor. beş dakika gibi bir süresi var. İndikten sonra böyle bir dosya gelecek önünüze. Bu dosyayı açacaksınız. C S bir nokta altı var. Buraya basarak inmesini bekleyeceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kısa bir zamanda iniyor. Aslında arkadaşlar bunu indirmesi çok kolay. Ama ben yine de hani böyle göstermek istedim. Çünkü hani insanlar YouTube'dan öğreniyor ilk başladığında bu bilgisayar işlerini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuruluyor. Kuruna basacaksınız. Yükleniyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar ben burada kurdum biraz uzun sürdüğü için. Çünkü hani biraz uzun sürüyor arkadaşlar. O yüzden ben kurmayacağım. Evet diyeyim şuradan. İptal ediliyor. Arkadaşlar ben kurdum. Gerçekten iyiydi. Hani güzel, hiç sıkıntısı yok. İkisini de oynadım. Bir de arkadaşlar bunun Half-Life de var burada. İkisi de sıkıntısız bir şekilde işliyor arkadaşlar. İkisini de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel oyunlar. Dediğim gibi arkadaşlar burada da ben linki belirteceğim alttan. Basarak hemen indirebilirsiniz. Hiç sıkıntı yaşamadan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.